Araç bakımı, aracınızın güvenli, verimli ve uzun ömürlü olmasını sağlamak için düzenli olarak yapılması gereken işlemleri kapsar. İhmal edilen bakımlar hem maliyetli tamir masraflarına yol açabilir hem de sürüş güvenliğini tehlikeye atabilir. Bu videoda araç bakımının temel noktalarını, düzenli kontrol edilmesi gereken parçaları ve sürüş konforunu artıracak ipuçlarını ele alacağız. 1. Motor yağı ve filtre değişimi. Motor yağı, motorun sağlıklı çalışmasını sağlayan en önemli unsurlardan biridir. Yağ değişimi yapılmazsa motor aşınabilir ve ciddi arızalara neden olabilir. Yağ seviyesi düzenli olarak kontrol edilmelidir. Aracın kullanım kılavuzuna göre belirlenen aralıklarla yağ değişimi yapılmalıdır. Genellikle 5000-10.000 kilometre arası. Yağ filtresi her yağ değişiminde yenilenmelidir. 2. Lastik bakımı ve hava basıncı kontrolü. Lastikler sürüş güvenliği açısından büyük önem taşır. Yanlış hava basıncı ve aşınmış lastikler kazalara yol açabilir. Lastik hava basıncı her ay kontrol edilmelidir. Lastiklerin diş derinliği minimum 1.6 mm olmalıdır. Daha az derinlik yol tutuşunu olumsuz etkileyebilir. Mevsime uygun lastik kullanımı güvenliği artırır. Kış lastikleri soğuk havalarda, yaz lastikleri ise sıcak havalarda daha iyi performans gösterir. Lastik rotasyonu, ön ve arka lastiklerin yer değiştirilmesi her 10.000 kilometrede bir yapılmalıdır. 3. Fren sistemi kontrolleri. Fren sistemi sürüş güvenliği açısından hayati öneme sahiptir. Fren pedalı yumuşak hissediliyorsa veya fren sesi geliyorsa fren balataları kontrol edilmelidir. Fren hidroliği seviyesi düzenli olarak kontrol edilmelidir. Fren diskleri aşınmışsa zamanında değiştirilmelidir. 4. Akü bakımı ve kontrolleri. Akü aracın elektrik sisteminin temel bileşenidir. Akünün zayıflaması aracın çalışmamasına neden olabilir. Akü terminalleri temiz tutulmalıdır. Korozyon varsa kabartma tozu ve su ile temizlenebilir. Akü voltajı düzenli olarak ölçülmelidir. Genellikle 12.6 voltun üzerinde olmalıdır. Ortalama bir akünün ömrü 3-5 yıl arasında değişir. Bu süreyi geçen aküler değiştirilmelidir. 5. Soğutma sistemi ve antifriz kontrolleri. Motorun aşırı ısınmasını önlemek için soğutma sistemi düzenli olarak kontrol edilmelidir. Radyatörde yeterli seviyede antifriz bulunmalıdır. Soğutma sıvısı seviyesi düşükse tamamlanmalıdır. Radyatör hortumları ve su pompası düzenli olarak incelenmelidir. 6. Hava, yakıt ve polen filtresi kontrolleri. Araçta bulunan çeşitli filtreler performansı ve yakıt verimliliğini arttırmak için düzenli olarak değiştirilmelidir. Hava filtresi motorun temiz hava almasını sağlar. Her 10.000-15.000 kilometrede bir değiştirilmelidir. Yakıt filtresi motorun yakıt sistemini temiz tutar. Genellikle her 30.000-50.000 kilometrede bir değiştirilmelidir. Polen filtresi klima ve havalandırma sisteminde yer alır, temiz hava akışı sağlar. Yılda bir kez değiştirilmelidir. Yatyanlısı. Far, sinyal ve aydınlatma kontrolleri. Araç aydınlatma sistemi hem sürücü hem de diğer sürücüler için büyük önem taşır. Farların düzgün çalıştığı kontrol edilmelidir. Ampuller düzenli olarak gözden geçirilerek arızalı olanlar değiştirilmelidir. Ön ve arka sis lambaları çalışır durumda olmalıdır. 8. Süspansiyon ve direksiyon kontrolleri.
Konforlu ve güvenli bir sürüş için süspansiyon ve direksiyon sisteminin sağlıklı olması gerekmektedir. Aracın süspansiyon sistemi darbeleri iyi emmelidir. Direksiyon kutusunda boşluk veya sertlik hissediliyorsa kontrol edilmelidir. Rot balans ayarları düzenli olarak yaptırılmalıdır. 9. Egzoz sistemi ve emisyon kontrolleri. Egzoz sistemi, aracın çevreye yaydığı gazları filtreleyerek doğaya zarar vermesini önler. Egzoz borularında çatlak veya delik olup olmadığı kontrol edilmelidir. Katalitik konvertör, egzoz filtresi düzenli olarak kontrol edilmelidir. Araç egzoz gazı ölçümü, emisyon testi belirli aralıklarla yaptırılmalıdır. 10. Periyodik bakımların zamanında yapılması. Araç üreticisinin belirlediği bakım çizelgesine uyulmalıdır. Günlük kontroller. Lastik basıncı, farlar ve fren kontrolleri. Aylık kontroller. Yağ seviyesi, su seviyesi, akü durumu, yıllık bakım, motor yağı, filtre değişimleri, fren sistemleri ve süspansiyon kontrolleri. Sonuç. Düzenli araç bakımı, aracınızın daha uzun ömürlü olmasını sağlarken yakıt tasarrufu yapmanıza ve güvenliğinizi artırmanıza yardımcı olur. Küçük kontrolleri zamanında yapmak büyük masrafların önüne geçebilir. Periyodik bakımları ihmal etmeden aracınızı uzun yıllar sorunsuz kullanabilirsiniz.